Hava yolları.
Ta kendisi. Biletini getirdim.
Keş değilim ben. Hasta biri için alıyorum.
Artık tanıdık birbirimizi. Bir şeye ihtiyacın olduğunda senin çıkıp gelmene gerek yok. İstediğin yere gelirim ben. Yeter ki son dakika olmasın.
Anlaştık o zaman.
Elimi tut.
Ne diyorsun be?
Sevgiliymişiz gibi elimi tut. İzleniyoruz.
Ya çok ucuz numara. Yürü git işine.
Koş!
Ne yapıyorsun?
Koş, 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 koş.
Ne oluyor ya? Peşimizdekiler kim ya?
Çıkıp soralım mı?
Kim olabilir? Kim olabilirler peki?
Siviller.
Allah kahretsin. Yakalanırsak yanarım ben.
Beni hiç sorma. Ucuz atlattık.
Nereden buldu bizi bunlar ya?
Pusu kurdular demek ki.
Ama madem biliyorsun buranın tekinsiz olduğunu niye getiriyorsun beni buraya kadar?
Ben de seninle birlikte öğrendim tekinsiz olduğunu.
Senin işin değil mi bu?
Çok sık yapmıyorum. Ara verdim gibi bir şey.
İyi. Ne yapıyoruz şimdi peki?
Bildiğim ucuz bir numara var.
Ne?
Sevgili numarası.
Çıkar telefonunu, şu isimleri değiştir. Polislere yakalanırsak sorun çıkmasın en azından.
İyi düşündün. Aferin, tuttum.
Sağ ol.
Özel birini aldın herhalde.
Hayatımın bir kısmını istese gözüm kapalı vereceğim biri için.
Ne yapıyorsun?
Polisler siyah hoodie'li bir erkek, beyaz tişörtlü bir kız arıyorlar. Bunu giyersen anlamazlar. Giy şunu.
Bu ne ya?
Giy.
Büyük oldu bana bu.
Bence cuk oldu. Sevgilim, daha içten tutarsan inanırlar.
Akşam akşam başımıza gelene bak ya. Of abla of.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.